Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet, PSYCHIC geldi. Bu da yeni bir rollerden biri. Şimdi Hüseyin kısa bir anlat. Ondan sonra ben de bu çekilişle ilgili olanları anlat.
Ya PSYCHIC şimdi çok sakat bir rol. Tek sayılı gecelerde sana 3 kişi gösteriyor. En az bir tanesi kötü. Çift sayılı gecelerde sana 2 kişi gösteriyor. En az biri iyi. Hani ikisi de iyi olabiliyor. Hani tek sayılı gecelerde de üçünden ikisi de kötü olabiliyor. Üçü de kötü olabiliyor. Ama en az bir kötü var yani, o belli. Çift sayılı gecelerde de en az bir iyi var. Diğeri iyi de olabilir, kötü de olabilir yani. Çok karışık bir rol. O yüzden hani will tutup sonra bir anda patlatmanız gerekiyor.
Evet, bu arada şeyde tutalım. Kick.
Zeki Foka benim hedef bu arada.
Executioner mısın?
Executioner. Aynen.
Şimdi ben de çekilişle ilgili çoğu kişinin merak ettiği.
Transported oldum.
Bir dakika, bu arada Zeki Foka falan onların numaralarına bakmam lazım. Ondan sonra anlatacağım.
Zeki Foka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ymiş.
Zeki Foka 7, Shy Girl kaç? 2, 7 2, Mira Khalifa. 7 2 9. 7 2 9. Heh, şimdi o çekiliş muhabbetine geçelim. Şimdi Çınar Kılıç bu arada bu oyunda. O da bilmiyorum hani kim ama yani biz de girdi ve kovunu attığımız screenshot'a videonun sonuna koyarız.
Arkadaşlarımız.
Hani inanmayan bazı arkadaşlar olabilir.
Aynen.
Bir de Steambot 3000 yazanlara 3 tane çekiliş hakkı vereceğiz demiştik. O çekilişte 100 abone yaptığımız anda çekilecek. Mesela 2 hafta süre vermiştik diğer önceki çekilişe. Ne zaman 100 abone olursak o zaman şey yapın. Bu arada katılım şartlarında beğenin, abone olun, paylaşın ve yorum yapın. Bu videonun altına yani yorumu da.
Aynen öyle. Ah, sana kimler gözüktü gece?
Bu şey işte dedim ya 729 ve Shy Girl çıkmış oyundan.
7, 2. 7, 2, 9. 2 çıktığına göre AID PIRATE saldırdı. İnş ölmem amin. Ben Chain mal kullanacağım ya. İnşallah yaşarım.
Biri beni transportlamaya çalıştı. Ben jail'daydım bu arada. Yazalım hemen. Caps'i de açalım. Allah. Bu arada
Kimler?
bu çekilişte Hüseyin'in bütçesinden karşılanıyor arkadaşlar. Hüseyin'e teşekkür edebilirsiniz. Tabii.
Aynen. Sponsor bulunasıya kadar ikinci çekilişi bari ben yapayım dedim.
İlki bana girdi. Bir bu çekilişi kazanan Çınar arkadaşımızla biraz konuştuk. Şeyden, Steam üzerinden Steam adını yazmış aşağıya. Teo falan hazırlanacakmış bu yıl galiba. İşte ona da başarılar dileyelim.
Aynen.
8'e geçmiş. Şimdi oyundan çok koptuk. Hemen anlatalım. Şimdi bunun Atağın o.
İşte o gece olanları sen yaz. Yazdın mı?
Yazdım ikinci gece şeydim. Jail'landım. Ve jail'lanınca kimin kötü olduğunu söylemiyor mu?
Aynen. Zehirlandığın gece zaten özelliklerini kullan.
Haydi bu kötü oldu. Oradan öğrenemeyeceğiz.
Sizdeki botlasana ya. Seki bot deyin Seki.
Aynen.
Asalım da şunu benim şey bilsin Executioner görevi.
Egzem bu? Ay senin şey bu mu?
Aynen NF bu çaktırma herkes. Bir yanda zaten şansına kazanıyorum şu an çaktırma.
Demek demek ki bu tamdan arkadaşlar. Bunu öldürmemiz bizim yararımıza ama sırf Hüseyin kazansın diye öldüreceğiz.
Aynen. Aynen.
Tabii ben oy vermeyeceğim.
Tabii öldüreceksin ya.
Ben üstüme patlamasın zaten Kill John falan diyorlar. Saçma saçma. İnno diyorlar. Ne diyorsun?
Keşke öldürselerdi.
Slim Shady.
<laughs> Slim şeyde ölüme kafa attı şu an.
<laughs> Samoa Seval.
Oğlum niye böyle yapıyorlar ki ya?
Anlamıyorum ben. Niye botluyorlar ki abi?
Dur.
Chatlog'u da takip etmedim de.
Three. JAILOR sana ne yapmış?
Şey, bana hiçbir şey yapmadı. Kimsin dedi, necisin dedi, öleceksin dedi söylemezsem. Ben dedim tamam abi, yapma abi. Allah razı olsun abi.
Bir saksosunu aldın. Neyse.
Ne diyorsun Hüseyin, neler diyorsun?
Dur fake fake geçmiş hazırlamaktayım şu an.
Bir de bir arkadaşımız yazmış yorumlardan işte editte yardımcı olabilirim falan. O bizimle iletişime geçebilirse iyi olabilir. Hani yardım edebilir bizim için.
Ha, Skype kullanmıyoruz biz hani. Biz Discord linkimizi atalım abi.
Ha, bu arada kanalın Discord'unu açtık.
Aslında.
Bir dahaki videoda tam ayarlamaları yaparız şimdi. Odalar falan açık, herkes her yere girdiği için. Kanalın linkini koyarız. İsteyen arkadaşlar girip katılabilir.
Aynen. Vay canına.
X-Master'a gitti.
Bir sikiyor tam Olsun. Ben şu an fake will hazırladım. <laughs> Sizekinin kellesini istiyorum.
Aga beni niye execute'luyor ya?
Söyle. Geçmişini at.
Aferin. Aferin, öldürdü beni.
Bizim Johnny de öldü. Johnny bizim
Abi bana diyor ki inno verdin diyor. If inno diyor. Ben inno mu verdim gerizekalı? Bak bakayım yukarı. Absent yazıyor orada.
biraz gitmişsin.
Aa bizim çocuk gitmiş, ne yazmış?
Ha şey PIRATE vurdu.
Hayır Çınar bir şey yazmış.
Bakalım. Trans 6813.
Çok sağ ol abi, mod çok güzel, teşekkürler. Rica ederiz.
Pek de yaşayamamışsın ama Transporter gelmiş. Olsun. Dur bari ben de bok yoluna şöyle yapayım da.
Evet burada Jailer'ı anlamıyorum. Cidden anlamıyorum. Bu adam niye yani, daha deminki oyunu zaten aldım beni. Başka claimleyen mi var? Psychic zaten burada var yani. Royce de var. Yani Psychic başka claimleyen yok. Uf çıldırıyorum.
Devam edeyim videoyu. Siktiler seni.
Abi ne göte boka gitmişiz baksana dediğine. I told you John Proctor is bad. You said John Willard. Çıldırıyorum.
Zeki'yi alayım da bir ölmez videoyu kapatmadan önce. Ah, Zeki botlayın. Abi çıldıracağım. Neyse bu videoyu atmasak mı ya?
Atalım. Yapacak bir şey yok. Yani nasıl oynanmaz diye atarız yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü Jailer'ın nasıl oynanmayacağını gösteriyorum ben.
Oğlum bir gece AFK kalman hadi senin suçun da biraz.
AFK kalmadım ki oğlum. Mal mısın?
Ne yazdın? Bir şey yazdın mı sen? Bir şey yazdın hala mı attı ki öldür seni.
Oğlum zaten ilk gün bir şeydeydim. 7-2-9. İkinci gün jail'ladı. Üçüncü gün bir daha jail'ladı. Execute etti.
İkinci gün sen ne yazdın? Ne yazdın rolü?
İkinci gün PSYCHIC yazdım.
Haydi.
Oğlum adama direkt yani rolümü kendim yazdım orada. İlk gün ne yaptığımı da yazdım. Adam hiçbir şey yazmadı. Tamam dedi. İkinci gün gerizekalı biri yanlış info veriyor. John ne diye? John Proctor yerine John Willard diyor.
Kapat kapat videoyu kapat.
Ne kapatacağım oğlum, atarım ben bunu ya.
Sikeyim bunları.
Uğraşamam bir de.
Tamam o kısmı kes. <laughs>
Yani ama arkadaşlara hani rolün şeyini gösterebildik değil mi? Hani her gün bakın diyor ki 3 kişiyi gösteriyor. Biri kötü. Her rastgele 3 kişiden. Sonra diğer gecede diyor ki 2 geceyi gösteriyor. Biri iyi diyor.
Abi Sizeki'yi alayım da. Dur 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 Sizeki'yi alayım.
İşte tek, odd, even, shift.
Unuttum zaten videonun başında. Abi çıldıracağım.
İyi bari. Of.
Ben nereye no vermişim? Çıldırıyorum.
Babsi'nin rolü okudum da bir şey yazıyor.
Hangi?
Çınar kardeşimiz. Burayı dur. Videodan Videodan izlersin diyeyim.
Ve Executioner önceden geceleri ölümsüz oluyordu. Artık geceleri ölümsüz değil ya, nerf yemiş.
Biraz flameleyeceğim. İnşallah JAILOR ölmüştür de bir flamelerim çocuğa.
Direkt oyundan çıkan bence JAILOR. Hadi yemiş. Abi Pestilence'a gitmiş hepsi. Çıldırıyorum. Pestilence da ölüdür büyük ihtimal. BODYGUARD.
O yeni mekanikleri bilmiyorum hiç ya. Belki işte ne o ata savunması falan.
Ama Pestilence Invisible'daki ölmez yani, o da var.
Bu arada TOWN of Salem çekiyoruz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz zaten de. Biz diyoruz başka oyunlara da çekelim. İstek, öneri, her türlü şeyi alta yazın. Biz onları değerlendiririz, bakarız. Daha çok bu tarz oyunlar olursa daha iyi olur hani.
Aynen.
Roblox düşünüyoruz. Onun gibi bir şey.
Aynen.
Hani öneri yorum yazın aşağıya. Pestilence Horseman of the Apocalypse.
Hem bak Pestilence hem ona gitmiş, o da Pestilence'a gitmiş.
Evet.
Mint. <laughs> Mint tamam, anlamadık.
VP
Adamlar Get Pyro Get Pyro ya. Üf, çok seviyorum. <laughs> Abi çıldırıyorum. Tamam. Beni mutlasınlar bari. Jester'a dönüştüm ya ben. Mint asıl olan şey. Abi çocuklar salak, cidden salak ya. Bak John Proctor ne biliyor musun? Town ama abi bak Mira tek akıllı olan kişi bak. Mint soru işareti dedi. Ama
iyi flameledim ya çocuğu.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Abi diyor ki Şerif senin cadı olduğunu söyledi diyor. Sonra diyor ki Dump Türk. Orospu çocuğu, ırkçı piç.
Bir tavna bir hediye bıraktım.
Sen de öldüysen videoyu burada bitirelim mi?
Aynen Jester. Hedefim Sizekiydi. Öldü Jester olarak da kazandım yani.
İşte bundan sonrası boka sardı arkadaşlar. Sadece Jailer'a nasıl sövdüğümü göstermek için tuttum videoyu buraya kadar.
Aynen.
İyi de sövdüm bence ama ırkçılık yapmasaydı iyiydi.
Aynen.
İşte dediğim gibi çekiliş için Jester'mış bu arada herif. Çekiliş için ha sen doğru execute.
Benim lan o.
<laughs> Ben de dedim de ne oluyor?
<laughs>
Sen, hani senin hedefin aa asılmamış pardon. Tamam. Ben sen astın onu falan sandım da neyse. Şimdi 100 abone olduğumuzda yapıyoruz çekilişi. Hani şimdi 100 abone olduğumuzda derken hani şimdiden abone olun, paylaşın. Bak paylaşmak var, yorum atmak var, beğenmek var, abone olmak var. Yapıyorsunuz 100 abone olduğumuz gün, dakika, saat vesaire direkt çekilişi yapıyoruz ve atıyoruz. Ve önceki videolarda, önceki bir videoda neydi? Ne yazdırmıştık? Steambot 3000 yazanlara 3 çekiliş hakkı verdik arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu zaten birkaç saniye sonra da şey koyarım. Bu Steam'den hediye ettiğim görüntüyü koyarım.
Abi. Aynen.
Kapatıyorum.
Kapat.